Avcı devam ediyor abi. Adam harmanlıyor orayı. Zombiler onlar. Zombilettiriyor. Evet, avcı burada. İkinci avcı orada. Üçüncü avcı da <laughs> burada. Burayı bir değiştim, hala çalıyor. Çok güzel bir Evet. Evet, çok iyi değer veriyor be mübarek. Bakayım. Biraz daha mı? Bir iki adamlasam iyi olacak. Adam avcı kardeş. Adam avlıyor kardeş. Şunu çalıştırak bakayım. Hadi kardeş bakayım. Allah Allah. Haydi bakalım. Ha. Evet, makine burada. Hadi güçlü. Nerede ne çalıyor? Allah. Haydi burada bir yerde çalıyor. Aha, şu mu? Aa. Aa, küçücük bir şeymiş ya. Evet. İş yapmaz hale gelmiş ya. Kıyıları. Olay bu. Adam avcı kardeş.